Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar çok değişik bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Döner Efsanesi oyunu. Şeyde gördüm, Play Store'da gördüm. İndireyim videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. YouTube'da da ilk başta videosunu izledim. Bayağı kişi YouTuber'lar hep çekiyordu. Ben de çekeyim dedim arkadaşlar. Şimdi çekiyoruz arkadaşlar. Türk oyunu galiba. Bakmadım Türk oyunu olup olmadığına ama güzel bir döner oyunu. Şimdi başla günü diyor. Şimdi daha hiç oynamadım. Bu şekilde. Evet. Şimdi o zaman başlayalım güne. Güzel bir döner yapacağız ve reklam.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Evet. Evet, şimdi oyuna başlıyoruz. Şimdi dönerimizi keselim. Dönerimizi keselim. Kes baba kes. Dayı uyuyor. Dayı ben mi yapacağım bütün şeyi? Sen ne yapacaksın? Evet. Biraz da kesmemize gerek var mı? Tamam. Şimdi şu ustaya takılayalım. Şuradan hemen patateslerimizi şuradan yapacağız herhalde. Basılı tutuyoruz ve oluyor. Tamam. 9 saniye, 8 saniye sonra çıkıyor. 3, 2, 1, 0. Gel baba. Tamam. Şimdi şöyle her şeyinden koyalım bol bol. Patatesden de koyalım. Katla baba. Şunu da şuraya koy. Marka Japon bir marka. Evet. Dayı merhaba. Al bakalım. Biraz garip bir kıyafettesin ama olsun. Al bakalım döneri kardeş. Hemen paramızı alalım. Dönerimizi koyalım dönerimizi. Şöyle. O turist. Arap. Merhaba Arap tabi. Geldin Arap'tan. Arabistan'dan Türkiye'yi beğendin. Al bakalım dönerini. Afiyet olsun. O ablacım hoş geldin. Herkes aynı dönerden istiyor. Belki patates koymayız bir ara ama belirtmiyor ki patates yok demiyor. O yüzden şurada koyalım. Şimdi al bakalım şey ablam. Dayı sen kötü baktın bana ya. Niye öyle oldu? Şöyle. Koyuyorum. Bol bol koyuyorum. Amcacığım sana. Şöyle. Alayım. Da patates kız yapalım.
Hemen şu paraları da alayım. Neredeyse bitti patates çünkü. Al bakalım abicim. Patatesler şöyle. Şundan da azıcık alalım. Bundan da azıcık alalım. Tamam. Yapıyorum kardeşime ben. Ablacım pardon. Şöyle patateslerine koyalım. Bol bol hepsinden. Hepsinden bol bol. Sana da aldık. Süremiz var bu arada. 26 saniye var şu anda tam. O sürede yapabildiğimiz kadar sipariş yapacağız. Evet. Hemen katlıyoruz. Al bakalım. O yengecim merhaba ablacım. Yengecim ay pardon. 7 saniye. Ablacım sana da verelim şunu. Oo ama verdim o kadar da parasını almadım hadi. Yapacak bir şey yoksa vermedim de yani. Evet. Toplam kazanç 99 TL kazanmışız. Güzel. Artı 24 şey daha veriyor herhalde. Şimdi bugünkü müşteriler 7 müşteri gelmiş. Güzel.
Saniyeler içinde daha güzel bir cilt.
Gene bir reklam geldi artık yeter ya.
Yeni Nivea Kaş'ın renkli yüz bakım kremini deneyin.
İnternet oynanmıyor mu bu oyun ya? Bu oyunu severseniz bir daha çekeceğim arkadaşlar bu arada. Şimdi evet. İkinci günümüze başlayalım o zaman. Başla güne. Oyun çok güzelmiş. Ben sevdim. Zaten o kadar çektiğine göre tut güzel bir oyun. Hani döner sevmeyen adam mı olur arkadaş? Türklerin çoğu ben döner seviyordur. Abicim birazcık zaman verseydiniz bari. Çünkü daha patatesleri bile koymadık. Yani birazcık. Bu arada ilk yaptığımız malzemeler 7 müşteriyi götürüyor. Onu anladım. 7 müşteriden sonra yeni şeyler koymamız lazım. Özellikle patates 10 saniyemizi aldığı için pişirmek. İlk bu abim geldi. Sonra şu teyzemiz var. Teyzemiz var. Sonra abi sen alacağım. Hop. Hop. Teyzem al bakalım. Sen çok bekledin. Hop. Hepsinden bak Arap dün beğendin demek ki bugün de geliyorsun. İşini biliyorsun Arap döneri sevmeyen insanı halk da sevmez. Arap dün geldi bugün de beğendi. Ben şu paraları da bir toplayayım. Araba vereyim şu parayı. Şey para demişim. Dönerimi vereyim. Hop. Yengecim hemen veriyorum. Şöyle patates de koyayım şimdiden de pişsin. De müşteriler çok hızlı gelmeye başladı.
Patates bitti. Birazcık zaman kazanmamız lazım. Hemen sıcak sıcak patatesler. Hop sana verelim. Şu paraları da toplayayım. Güzel. Arkadaş şöyle hemen dönerinize koyuyorum her şeyinden. <clears throat> Şunu da koyalım. Oyun bu arada bayağı hızlandı. Süre etmedi maalesef. Gün 2'de bu şekilde bitirdik. Gerçekten çok hızlı bir oyun. Bazen müşteriler çok hızlı geliyor.
Günün nasıl geçerse geçsin.
<clears throat> Hadi artık. Evet. Tamam. Toplam kazanç 136. Bugün daha fazla kazanç sağladık. Yo, toplam kazanç bugün kadar 95. Dünden daha fazla kazandık arkadaşlar. O zaman bir kez daha oynayalım. Güne başlayalım tekrar. Oyun gittikçe güzelleşiyor.
72 saatlik maceraya hazır mısın? Buradan başla.
Bence güzel bir oyun ve daha gelişecek de bu oyun yani.
Yeni Nivea Black and White.
Başka yerde koyabilir. İnşallah malzemeler değişir ya. Sürekli bunları mı koyacağız hep? Yani hep bu şekilde gideceksek büyütelim mesela burayı. Daha çok müşteri gelir. Şöyle ben patates de koyalım. Bugünü bitirelim arkadaşlar. Videonun da sonuna gelelim. Bunu bir daha çekebilirim eğer severseniz. Like'larınızdan görelim bunu. Şimdi patatesler daha pişmedi ha. Ne yapacağız? Şunları koyalım o zaman önceden. Şimdi onsuz pişiremiyor muyuz? Bak. Ha oluyor ama eksik. O zaman bir daha yapmayalım. Bir deneyelim dedim acaba patates koymasak ne olur? Şunu da al ablacığım. Şöyle azıcık keselim. Malzemeler hızlı mı bitiyor bilmiyorum yani, onu da çözemedim. Evet şöyle Gel abi. Gel abisi ablası. Şöyle paraları da toplayalım. Sen de al abi. O iki tane. Tamam abi. Hemen iki tane alıyorum, yapıyorum. Artık ikiliye geçtik ha. O zaman o bayağı zorlaşacak. Ama sizi bekletmem lazım çünkü hızlı olamıyorum. O kadar hızlı bir kişi değilim. Ama al abi şunları. Şunları. Şöyle. Tamam abi. Dur. Yok, yetiştiremem. Kusura bakmayın abi. Yapacak çaremiz yok. Çok hızlı geldiniz. İki tane bir de malzeme etmiyor. Üzgünüm. Evet. Bugünkü kazancımız 55. Bugün az kazandık ya. Bir önceki gün 60 TL falan kazanmıştık. Hep reklam geliyor. Bir sonrakinde çekersem eğer bir daha reklamsız yapmaya çalışacağım. İnternet kapatıp falan. 5 tane, en fazla 5 tane saydığıma göre 5 tane o reklam çıktı.
Şu an yanımda elektrikli Corsa var. Bu otomobile baktığım zaman 50 kWh'lik bir batarya.
4 tane reklam. 5 tane. Evet. Bugünü de bitirdiğimize göre evimize gidebiliriz. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.